Bir seher vaktinde indim bağlara, bir seher vaktinde indim bağlara. Öter seyda bülbüllerin güllerin, bakmaz mısın göynümdeki yaraya? Derdimi söylesem dil yarelenir. Bakmaz mısın göynümdeki yaraya? Derdimi söylesem dil yarelenir. Boş geçirmeyelim gel bu çağları. Boş geçirmeyelim gel bu çağları. Viran oldu gitti ömrün bağları. Bir gün gazel olur ömrün çağları. Derdimi söylesem dil yarelenir. Bir gün gazel olur ömrün çağları. Derdimi söylesem dil yarelenir.